Merhaba, ben Alpaslan Işık. Bugünkü e, gezimizde de İstanbul'dan çıkarak Sakarya kenarındaki Eşme'de konaklayacağız. Daha sonra oradan Eskişehir'e gidip Eskişehir'de de bir gün kaldıktan sonra Bilecik ilinin e, Pazaryeri ilçesine bağlı Kınık köyünde bir karavan toplantısına. Filme başlamadan önce lütfen kanalıma abone olun. Bir beğeni bırakın. Küçük bir yorum yazarsanız beni çok mutlu. Şöyle efendim yolda bir mola verdik. Manzaramız da şu şekilde. Efendim köprümüzü de görüyorsunuz. Kocaeli Eşme'den herkese merhaba. Böyle güzel bir yere geldik. Ondan sonra şurada Sapanca Gölü'nün kenarı Eşme'deyiz. Serhat Hanım orada oturuyor istirahat halinde. Bu sahil. Balansın gör diyeceğiz. Tamam. Nasıl yapacağız o balansı? Kolay gelsin Serhat Hanım. İyi akşamlar efendim. Nasıl bir şey yapıyoruz bu akşam, önünde neler var?
Bu akşam mercimek çorbamız, içli köftemiz ve dolmamız var.
Tamam. Evet.
Biber dolması.
Salata,
Ve salatamız var, evet. Yanında da şarap.
şarap. Peki. Afiyet olsun efendim.
Hepimize.
Sizlere e, karavan gezimiz sırasında e, park edecek yerleri nerelerde nasıl bulduğumuz hakkında fikir olması açısından Park for Night uygulamasını e, göstermek istiyorum. Bunun ben İngilizcesini kullanıyorum. Türkçesi var mı bilmiyorum. Bugünkü filmimizin konusu e, Sakarya Kocaeli yakınlarındaki Sapanca Gölü çevresinde kalacağımız için buralarda bir e, Kamp yeri, e, karavan parkı arıyoruz. Gördüğünüz gibi Seka var, Ormanya var. Bunların ikisinde de ben kaldım. Seka'yı da tavsiye ederim. Bundan önceki filmde görebilirsiniz. Çok sakin, güzel bir kamp yeri. Ee, bugünkü film özellikle Eşme'de kamp yeri hakkında. Eşme sahile geldiğinizde sahil e, sol kolunuzda kalmak kaydıyla devam ettiğinizde en sonunda e, şu şekilde bir e, kamp yerine uyguluyorsunuz. Program açısından da böyle içinde fotoğrafları da görebiliyorsunuz. Burada e, şu şekilde işaretlerden de anlayacağınız gibi köpek olabilir. E, köpeğinize gelebilirsiniz. Çöp atabilirsiniz. Tuvalet var ve manzara yeri. Hakikaten de bunların hepsi doğru. Bu Park for Night uygulamasının özelliği şu arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi e, hep e, karavan ile kalanlar, yani kampın sahipleri değil, yorum yaptığı için doğru yorumlar var. Özellikle son yorumlara bakarsınız. Bunları paralı parasız şeklinde sürekli e, izleyebiliyorsunuz. Ben e, size bugünkü kamp yerini anlatmak istiyorum. Sonra geldiğiniz zaman şu yoldan şöyle bir dere gibi arka bir yer var. Geçip burada kumluk bir alan var. Buraya e, ara, karavanınızla gelebiliyorsunuz. Batmazsınız. Biraz sert toprak, taş e, gibi bir yer. Burada bir e, kafeterya gibi bir yer var. Bunun tuvaletini e, kullanabiliyorsunuz. E, gündüz onda açılıyor. beş Türk lirası karşılığında tuvaleti kullanabilirsiniz. Ben e, karavanımı şu kumluk yerde ilk önce çekmiştim. Daha sonra buraya geri dönerek şu sahile kapısı bakacak şekilde çektim ve akşam yemeğimi şu ağacın altında, sabah e, kahvaltısında şurada daha sakin e, sahile ve göle daha yakın yerdeki ağaçların altında yaptım. Buraya günlük piknikçiler geliyor, akşamları dolu oluyor ama e, gece ve e, tatil olmayan günlerde çok sakin bir yer. E, şu sahil boyunca karavan park etme yazıları var ancak ben burada bir gece kaldım, sorun olmadı. Şu şekilde de biraz ilerlediğiniz zaman sağa doğru burada da bir çeşme var arkadaşlar. Bu şekilde e, Park for Night ile ilgili daha fazla bilgi istiyorsanız lütfen e, bu filmin altına yazın. E, daha detaylı filmler de çekmek istiyorum. Şimdilik hoşça kalın.
Ben sabah bir yine sen harcadık. Ya oğlum.
Efendim bir Eşme sabahından günaydın. Sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Manzaramız bu şekilde. Göl temiz, girenler de var. Enteresan bir şekilde. Ee, buradayız. Ee, ve karavanımız da şurada. Sessiz, sakin bir şekilde uyuduk. Kimse bizi kovmadı. Gayet güzel. Herkese gününüz aydın, neşeniz bol olsun diyoruz. Bu şekilde böyle güzel bir girişi var. Buradan kayıkçıların görüyorsunuz böyle kayıkları var. Kocaeli ili Eşme sahildeyiz. Güneş yavaş yavaş yükseldi. Eşme'de böyle su alabileceğiniz yer de var. Suyunuzu alabilirsiniz buradan. Gayet güzel. İçilip içilmediği hakkında bir fikrim yok. Ama rahatlıkla suyunuzu alabiliyorsunuz. Hortum geniş. Bizim her şeye göre bir aparatımız olduğu için böyle bir şey yaptık. Biz alabiliyoruz.
Evet, Eşme'den Eskişehir'e doğru gidiyoruz.
Böyle değişik. İki elinde kaldır bakalım. Uçuyorsun sevinçten. Döneceğiz. Oo. Çok güzel genişlik biliyorsun abi. Evet Serhat. Burayı nasıl buldun?
Vallahi Cennet Vadisi gerçekten de güzel.
Şu ağaçlı bölüm
Ağaçlı yol güzel. Ağaçlara sarmaşıklar da dolanmış.
hoşdur değil mi böyle?
Hoştu. Şuradaki kurumuş. Onun dışında hepsi çok güzel. Bungalov diyor ama ben hiç bungalov görmedim.
Belki içe doğru vardır tabii.
Karavan kampının açılışına davetliyiz. Oraya devam ediyoruz. Şu sağdakiler ne be Servet? Şunları ben çözemedim. Değişik bir şey. Kınık köyüne doğru gidiyoruz. Orada eski evler var. De, pazar yeri güzeldi. Pazar yerini çekemedik. Dönüşte bir daha deneriz. Böyle güzel bir doğası var. Pazar yeri bitti. Şimdi Kınık köyüne yavaş gidelim. Kınık köyüne doğru gidiyor. Rejisörüm uyarıyor. Yavaş gidelim diye. Ağaç çiçekleri var. Sağlı sollu. Şurada bir bitki var Servet. Şu uzun bitkiyi soralım. Bu bizim tanımadığımız bir şey. Öyle o kadar fasulye olmaz. Başka bir şey ama bayağı ziraatta ileri adamlar yani. Ziraatları güzel.
Sola döneceğim.
Buradan sola mı? Nereden?
O ok nereye gösteriyor? Nereye anladın? Doğru mu?
Anlam Anlamadım şimdi Servet.
Doğru. Git doğru. O okun yönüne baktım ben. Tam olarak anlayamadım.
Görünen evler Kınık köyü evleri. Vallahi güzel yapmışlar adamlar.
Ne güzel hocam.
Köy güzel. Kırmızı kamyon da güzel. Sol var mı acaba?
Ama sağ gösteriyor.
Tabiat Parkı orası.
Sola dönüyor.
Kınık köyüne gireceğiz. Çiçeklerine bak, çok güzel. Aa.
Köyü yazdık çünkü biz artık.
Tamam. Köy.
Yok, orada yazıyordu, bu tarafı gösteriyor.
Zaten bu köy ne kadar büyük olabilir ki?
beş altı
Kamp yeri şunun arkasında bir yerde, oraya gideceğiz. Bunlar çömlekçi Serap. Şurada bir camisi var. Bence gelemedik.
Biraz
Tabi tabi adam getirdi. Şimdi kamp yerine.
Farklı insanlar da
Bunlar karavancı yürüyerek gelmiş. Farklı insanlar.
Aynı sanıyor.
Değil.
Tatlı tatlı.
O çok tatlı tabii. Köy meydanı bura. Köyün suyu.
Kınık karavan kampı.
Düz mü değil?
Böyle bir ok gösterdi.
Öyle mi? Ben hiç göremedim. Şöyle yer. Evet.
Yer varsa
Varsa yol kenarına duracağız, bir yer gösterecekler bize.
bize de öyle görme şansları.
Şimdi bunlar satış için orada Serhat. Görevli bizi nereye alacaklar bakalım. Atatürkçüler görüyor musun? Çekiyorsun değil mi? Devam edelim. Tamam. Hay hay hay.
Yavaş gitsin.
Devam edelim. Nereye gidelim biz? Oo, bayağı geniş adamlar. Sağ olasın. Bayağı geniş güzel yer var tabii.
Yavaş, çok yavaş geç. Ben karşıya
Tamam. Bir de şuraya mı girelim? Ağaç. Ağaç altı bir yer yok.
Oraya gidecek, nereye gidecekler?
Vallahi. Güneş orada. Bizim kapımız orada. Biz burası bir harman yeriydi galiba Servet. Şöyle tut hepsini yürüsün, evet. Bayağı bir geniş karavan kampıymış be burası. Dur bakalım şöyle geçelim.